Ulan Mahmut şu parkuru yapmak için ne kadar uğraştı acaba ya? Bir de bizi oyalıyor var ya. Tatile çıkacağımız zaman parkur yaptırıyor bize. Neyse eve gideyim bakayım şöyle. Arkadaşlar bugün Sakar'la Elmas Bebek. Ay Elmas Bebek diyorum ya. Elmas Adam arkadaşlar kampa gitmişti. Bakalım eve gelmişler mi? Bayan doktor zaten yok arkadaşlar. Pufuduk'la beraber köye gittiler. Bugün ev bize kaldı gibi gözüküyor. Lan bu evin hali ne böyle? Hii, bak bak bak, basketbol oynuyorlar orada. Ulan Sakar, ulan Elmas. Eve var ya pis pis geldiler kesin. Ben size yapacağı biliyorum, bekleyin. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Basket oynuyoruz.
Basketbol oynuyorsunuz ha? Elleriniz ayaklarınız hala pis içerisinde. Şuna bak ya.
Ne bak çamurda oynadık.
Aferin aferin. Bana bak, topu çabuk yerine bırak. Gelin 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 gelin.
Ya ne yapacağız ya? Ben oyun oynayacağım, ben gelmiyorum.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videomuzu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakayım, 1 milyon aboneye çok az kaldı. Gücünüzü gösterin. Şimdi Elmas, şu keltoşa söyle gelsin, yoksa onu var ya yemin ediyorum yüzme kursuna yollarım ha.
Efendim. Ya Keltoş gel la buraya. Gel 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 gel. Geç geç. Evi temizleyeceğiz. Evi temizle geç.
Gelin bakayım buraya. Şu evin haline bakın arkadaşlar ya. Çabuk bekleyin burada. Arka arkaya geçin, geliyorum. Hii, evin içi de batmış. Ulan ben sizin var ya. Benim burada bir yerde. Aha buldum valla. Şu süpürgeleri vereyim şunlara, temizlesinler. Bu ne böyle ya? Ev batmış ya. Gelin bakayım buraya. Al Elmas bunu. Al bakayım süpürgeyi. Keltoş gel buraya.
Ya ben
Al bakayım şunu, bak vallahi döverim Sakar ha.
Of abi ya.
Siz getirdiniz bu kadar kiri eve. Al bakayım hemen şunu. Yürü temizleyin evi. Sen içini temizle, dışını da o temizlesin. Hadi başlayın.
Ev temizliyorum abi iş.
Allah Allah.
O niye kolay temizliyor, ben zor temizliyor?
Tamam Elmas, sen evi temizliyorsun. Sakar dışarıdan başla. Hadi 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 çabuk olun ya. Bu ne böyle tembelsiniz ha. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evi onlara temizletiyorum çünkü hak ettiler. <laughs> Ben de şöyle yemeklere bakayım. Akşama ne yapabiliriz ya? Mangal mı yapsak yine? 3 tane de balığımız var. Kömür var mı? Sakar. Aha buldum. Tamam tamam, bir şey yok. Şuna kömürleri yerleştirelim.
Bunlar da böyle. Bu ne lan böyle?
Elmas, ben sana yukarıyı temizle demedim mi?
Ama evin içinde temizle dedim. Ben evin içini temizliyorum.
Tamam çık bakayım yukarıya. Yürü yürü yürü.
Abi.
Ne oldu lan yine?
Abi gel abi gel, burada bir şey buldum.
Ne buldun Sakar yine ya? Pislikten başka bir şey yok evin içinde, şuna bak. İyi temizlemişler bari.
Bu ne bu ne?
Aa o ne lan öyle? Hii, bir dakika, portala bakın. Aha Mahmut. Ana. Çabuk elması çağır, yürü yürü elması çağır.
Geldim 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 geldim.
Arabam. Hayır olamaz.
Boydan boya çizilmiş.
Geçen yemin ediyorum çakallarla oturuyoruz, tamam mı? Ayı bir geldi buradan, hiç kimse kalmadı. Şu anki görmüş olduğunuz villamızın değeri arkadaşlar. Bu villa birazcık pahalı çünkü alan çok geniş. Videoda falan ölürse bu arada arkadaşlar videoyu sileceğim, haberiniz olsun. Çünkü internet çekmiyor, Vodafone çekmiyor.
Turkcell çek mi köyde?
Bu ne lan böyle?
Lan Mahmut ne yapıyorsun lan?
Hani ben Mahmut. Ne yapıyorsun Sakar?
İyiyim Mahmut, ne yapayım valla. Yanına geldim de bu ne böyle ya? Ne yaptın sen?
Hani portal yaptı.
Ya Sakar başlayacağım portalınıza sizin ha. Şuna bak, uzay gözüküyor lan içinden. Bu ne böyle Mahmut?
Hani burası bildiği portal. Ama uzay portalı değil, farklı bir portal.
Kesin var ya bizi uzaya gönderecek arkadaşlar. Sakar bırak da şunun kafasını keseyim eline vereyim ya.
Öldüremiyoruz ki abi, öldüremiyoruz. Vuruyor vuruyor bir şey demiyor.
Harbiden vurulmuyor Mahmut'a ya. Bu haksızlık arkadaşlar. Roket sıkacağım kafasına en son.
<laughs> Yine istemiyor, denedim abi. <laughs>
Bana bak bir şey diyeceğim. Elmasın boyu mu kısalmış? Yan yana geçin bakalım.
He.
Allah Allah.
Aha ben de zaten uzundu ki abi.
Sen kesin yine kendini satmaya başladın ha. Bu elmas parçacıklarını satıyor satıyor boyu kısalıyor bunun ya. Para mı bitti gene?
He ya, ben fakir oldum lan, para lazım ya.
Hani gireceğiz mi la?
He, kesin Sakar sattırdı. Sus Mahmut, gireceğiz tabii ki. Nasıl giriyoruz buna? Neyse giriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ana dümdüz giriyoruz kodozlama.
Abone olun. Kodozlama mı? Allah! Ah, ne oluyor lan? Hii, geldiğimiz yere bak. Oha, kesin uzaya geldik.
Abi havadayız, havadayız, havadayız. Allah.
Dur Sakar dur. Elmas gelmedi. Aha geldi. Burada bir sandık var.
Allah, öyle lan.
Bu neymiş?
Tamam.
Durun bakalım. Hoş geldin savaşçı yazıyor. Bir saniye ya, ne savaşçısı?
Ne diyor, ne diyor? Benden bahsediyor, benden bahsediyor. Ne? Yoksa John yazdı gene.
Sen şunu al bakayım elmas. Sakar sen de biraz geride dur ya. Hep önden gidip gidip ölüyorsun. Çekil şöyle bakayım.
Ama savaşçı dedi, ben savaşçı değil miyim?
Sus lan, küçücük boyum var zaten.
<laughs>
Burayı nasıl geçeceğiz? Atlayacağız böyle arkadaşlar. Evet evet evet. Allah.
Hop.
Oha geçtik.
Buradan böyle.
<gasps> Oha aşağıya sakın bakmayın.
Buradan böyle.
Aşağıya sakın bakmayın. Oha şuraya bak Sakar.
Çok yüksek. Euzubillah.
Hop parkur prosu geçtim. Vallahi burası lavlı, çok dikkat etmemiz lazım. Yanarız ha. Şöyle yavaş yavaş.
Hah, ben de geçtim.
Sakar yandı arkadaşlar. Sesi geliyor. Tamam.
Buradan da böyle. Buradan da böyle.
Vallahi geçtim. Oy, portallara bakın. Hepsi renkli renkli, farklı farklı. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hop. Allah, mutantlar burada. Keltoş yardım edin bana.
Geliyorum ben, geliyorum.
Arkadaşlar bunları öldüremeyeceğiz. Şu altın elmadan birer tane vereceğim. Al bakayım şunu. Bunu biriniz yesin. Sakar atla bunu ye. Elmas. Aha o da aşağı düştü galiba. Ölmüş arkadaşlar. <laughs> Neyse şuraya geçmemiz lazım.
Nasıl geçeceğiz?
Şunu açacaksın.
Ama zıplayamayız ki. Bir dakika deneyeceğim. Olmuyor.
<laughs> Zıplayamadı arkadaşlar. İyi izleyin, oraya öyle zıplanmaz, böyle zıplanır. Ana vurmuyorlar bana. Şunun tipe bakın arkadaşlar. <laughs> Sakar'ın mutant versiyonu. <laughs> Dur sakın vurma Sakar. <gasps> Ya vurma dedim sana.
Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan.
Allah. Bunu nasıl öldüreceğiz? Aha kazma düştü içinden arkadaşlar. Elmas hem de. Bendeki daha güzel ama. Bu neymiş?
Abi seni öldürüyorum, seni öldüreceğim.
Sakar dur gözünü seveyim.
Böyle ağzını burnunu, golemine Başlarım lan, geber lan.
Bu da öldü. Bunu da öldürelim. İskelet baydoktor. Vur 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 vur.
Geber lan baydoktor. Hıncımı alıyorum. Ben geri geldim. Geber lan, geber lan, geber lan.
Aha bunu da öldürdük. Elmas geciktin ya. 2 saattir adam öldürüyoruz. Al şu altın elmayı ye. Buradan nasıl çıkacağım?
Ver.
Aa, burayı kırmam gerekiyor kazmayla. Kıralım arkadaşlar. Kazmama bakın, çok güçlü olduğunu söylemiştim sizlere. Aha. Vallahi. <gasps> Bu ne böyle, gemiye geldik. Şuna bakın.
Abi korsanlar var mıdır?
Aşağıda ne var acaba?
Korsanlar var mıdır?
Vardır tabii. Şu üstlerde bir şey var mı acaba?
Korsanlar var mı lan?
Aha elmas buldum burada arkadaşlar. Elmas diyorum ya, sandık buldum. Şalter var bir tane burada.
Bana yardım edin.
Aha aşağı indi kesin. Bura bura bura.
Abi gel gel, burada sandıklar var, gel gel.
Dur ya, burası açılmıyor elmas. Aha açıldı.
Aha açıldı.
Allah, şuraya bakın arkadaşlar.
Sandıklar var.
Evet. Altın var bir sürü. Golden Apple. Bayağıdır böyle bir yere girmiyorduk. Arkadaşlar bayağıdır böyle bir yere gelmiyorduk. Çok iyi oldu bizim için bu.
Abi artık burada kalak.
Ay şurada bir sandık daha var. Kesin iyi bir şey var.
Altın külçesi buldum.
Hii.
Abi altın külçesi buldum.
Dur Sakar, kitap buldum. Kesin yine bir tarih falan var arkadaşlar. Sana terk et dedim savaşçı, bir daha kötü. Ne? Sana terk et dedim savaşçı, bir daha daha kötü olacak. Çabuk terk et George. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Vallahi kötü olacak diyor. Nereden çıkacağız? Allah, çıkamıyoruz buradan.
Gel gel, buldum buldum. Harita buldum.
Burada hiçbir şey yok ki başka arkadaşlar. Şuraya bakın.
Harita buldum ha. Harita var.
Ya Sakar, bu harita hiçbir yeri göstermiyor ya.
Buradan ya hazine varsa?
Elmas ne hazinesi, gözünü seveyim. Havadayız baksana arkadaşlar. Hiçbir şey yok, havadayız.
Abi biz artık bu şehri terk edek mi? Şehri terk edek mi?
Dur ya, bununla uçacağımızı mı sanıyorsunuz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uçan gemi gibi bir şey bulduk. Acaba bunu uçurabilir miyiz? Bakın burada direksiyon da var. Allah Allah.
Abi ben sizinle uğraşamam, ben gidiyorum.
Allah suya atladı. Sakın öyle bir hata yapma elmas adam. Vallahi ölürsün ha. Arkadaşlar.
Abi sen buradan aşağı atsan ne olur?
Seni öldürürüm tabii ki. Beni aşağı atamazsın. Ben şöyle yukarıya bir kere çıkacağım. Buralarda ne varmış bakalım. Şunu da yiyelim.
Gelin, çok güzel.
Arkadaşlar burası bir yere gidiyor galiba. Çıkacağım şöyle. Bunu da altıma koyacağım.
Ben düştüm ya.
Tamamdır. Aha daha da üstü varmış. Oraya da çıkalım o zaman. Şöyle. Şunu alayım arkadaşlar. Şunu kıralım. İkisi de aşağı atladı. Beni yalnız bıraktı. Görüyorsunuz değil mi?
Yo ben arkandayım. Ben arkandayım. Yo.
Aha. Arkamda değilsin. Aşağıdasın dedim sana.
Hayır hayır, buradayım.
<laughs> Kafasından vurdum arkadaşlar.
<laughs>
Şuna bakın.
Abi ne eşyalar çıktı o sandıktan?
Hiç de güzel bir şey çıkmadı. Zırh falan çıktı. Şunları giyin bakalım. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bildiğiniz uçan geminin üstündeyim. Uçan geminin malları bunlar. Gel bakayım buraya elmas adam, seni öldüreceğim.
Hayır hayır, öldürme ya. Zırhı bana ver, Kapışalım.
Aha. Aha Sakar'a bakın. Sinek gibi uçuyor havada. Arkadaşlar sinek geliyor.
Uçamıyor.
Hop.
Böyle böyle Allah.
<laughs> Allah, bunlar gelirken ben kaçayım arkadaşlar.
Kafana vururum keltoş.
Köprüyü de kıralım arkadaşlar, gelemesinler.
Abi Sakar beni öldürüyor, Sakar beni öldürüyor ya. Hadi sıktı Sakar, Sakar köprüyü kırıyor.
Arkadaşlar köprüyü kırdım, buraya artık gelemezler. Sakar da gelemez.
Kim gelemez?
<laughs>
İyi de şimdi nasıl geliyor? <laughs> Bunun elytrası var.
Sen oradan aşağı indireceğim. <laughs>
Ben aşağı gidiyorum abi. Geronimo. Allah hop.
Arkadaşlar gelmeye çalışıyor, gelemiyor. Hemen kaçalım. Doktor ailesi umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben hemen eve kaçayım da bunlar gelmesin. Burayı nasıl açacağız? Hii, vallahi geliyor galiba. Gelemediler. Tamam, şunu kıralım. Hop. Kaçalım arkadaşlar. Buradan geri döneceğiz. Allah. Geri dönmesi de zormuş ya. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Buradan da böyle. Tamamdır. Hızlı hızlı geçeceğim. Yanmıyorum zaten. Tamamdır. Allah. Hayır. Allah. Hayır. Videoyu beğenin. Allah. Arkadaşlar ekranda iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Görüşürüz Keltoş. Gel şu kafanı kırayım gel. Aha öldü arkadaşlar. <laughs> Bak bu tepenin arkasında olması lazım Sakar.
Tamam hadi gidelim o zaman abi.
Dur bir saniye bekle. Şuradan bakayım bir. İnşallah doğrudur. Aha gördüm. Oha kapı var orada bir tane.
Aa bot var, bot var, bot var, bot var.
Bot mu? Oha feribot da var. Allah. Şu feribota binelim hemen. Bin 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 bin.
Sür hadi sür hadi sür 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 sür.
Sen sürüyorsun, sen sürüyorsun. Hadi Sakar çek şunun pimini. Oh be, sonunda kurtulduk arkadaşlar.
Allah hareket etmiyor bu.
Sakar. Ya dur ya, of. Arkadaşlar hemen şuradaki kumları kıralım.
Dur dur dur.
Ben sürerim Sakar, bırak şunu. Tamamdır.
Hadi sür.
Aha bindim. Bin bakalım.
Biniyorum. Hadi bekle, beni bekle. Beni almadın, beni almadın.
Dur dur, almayı unuttum bir dakika. <laughs> Hadi bin bin bin. Tamamdır.
Benim hayır.
Allah. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz şu karşıya gideceğiz. İnşallah kötü şeyler yoktur. Bu arada hepiniz hoş geldiniz Doktor Ailesi. Umarım iyisinizdir. Videoyu beğendikten sonra mutlaka abone olun. Allah. Sakar kurtulduk lan, işte bu lan.
Yes be, evimiz oldu, yeter be. Kurtulduk.
Tamam. Allah. Feribot birazcık kıyıca geldi ama. Arkadaşlar kapıya bakın. Bir saniye. Haritaya bakalım. Harita bozuk galiba, bak bir.
Doğru yer. Aha. Doğru yer, doğru değil, doğru yerdeyiz, doğru yerdeyiz.
Tamam bir saniye. Şimdi Sakar kapıyı açıyorsun, geri çekiliyorsun. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Hadi aç bakalım arkadaşlar, heyecanlıyım.
Tamam, tamam. Hop çektim.
Aha. O ne öyle, iki tane kız var. Minecraft laptopları da var. Merhabalar.
Kaçabilir miyiz?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada?
Oturuyoruz, işimizi yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz bakalım?
İşinizi mi yapıyorsunuz? Vallahi biz de değişik bir yerden buraya geliyoruz.
Bunlar kafayı yemiş ha.
Ne burası böyle ya?
Burası yemek yapma programı. Hoş geldiniz.
Yemek yapma programı mı?
Oley. Yemek yedi, yemek yemek abi, acıktım ben.
Ya Sakar bir sus gözünü seveyim ya.
Yemek yedi.
Çok konuşuyorum, bir yerinde dur abim ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu Sakar beni deli etmeye başladı ha.
Abi acıktım ya,
Ya Sakarcığım bir dur, bir dakika, bir saniye. Bu neymiş şimdi, oyun moyun dediniz, yemek filan dediniz, anlamadım ben.
Şimdi şu şekil anlatayım size. Sol kapıda sizin kalacağınız odalar var. Yani yataklarınız var. Ondan sonraki odada yemek yapacağınız mekan var.
Aa, gördüm. Yemek yapacağımız mekan mı?
Evet, eğer buradan kurtulmak istiyorsanız da sadece bir kişi kurtulabilir. Diğer kişi sonsuza dek burada kalacaktır.
Anam. Sakar nereye gitti Keltoş? Ana duydu kaçtı galiba. Aa, uyuyakalmış. Hanımefendi tamam, teşekkür ederiz. Esimen oldu benim böyle ya arkadaşlar. Şu Keltoş'u bir uyandırayım. Kalk lan.
Efendim abi.
Gel takip et beni, bu kapıdan geçmemizi. Allah, odaya bak. Hii.
Oha bizim odalar pahalı lan.
Bir sürü ayakkabı. Pahalı lan bu oda bayağı. Arkadaşlar nereye düştük biz böyle, şuraya bakın. Şu pervaneyi de kapat.
Abi. Abi. Çaktırma çaktırma.
Ya Sakar, bunları eve götürmeyeceğiz, götürmeyeceğiz. Yarışmaya gelmişiz biz.
Nasıl yarışmaya geldik ya? Biz kurtulmaya geldik buraya.
Basbayağı 7:12 geçiyor saat. Bir sürü yatak var. Radyo bile koymuşlar. Acaba bunlar dolu mu?
Abi biz neden yarışmaya gidiyoruz ki?
Boş hepsi. Bilmiyorum Keltoş, yürü öğreniriz şimdi. Şurada bir tane kapı var. Bu kapı nereye gidiyor acaba? Açalım bakalım. Anam. Hii! Bu ne böyle?
Yemek. Abi yemek var burada, gel.
Ana. Dur Sakar dur, ne yemeği, onları ayırmışlar. Süt, buğday, yumurta, şeker. Ana, bir sürü mutfak eşyası var burada.
Bakalım dolaplarda bir şey var mı? Dolaplarda bir şey yok.
Çöpler bile bomboş. Hiçbir şey kullanılmamış. Dolaplar da boş. Blenderlar boş. Nereye düştük biz böyle ya? Ben bu kadınla iyice konuşayım arkadaşlar.
Abi ben de geliyorum.
Şurada bir yazı yazıyor, onu oku da gelsen, ben geliyorum. Arkadaşlar şuradaki hanımefendilere soracağım şimdi. Acaba burada ne yapacağız biz ya? Yemek gibi şeyler var. Allah'ım hanımefendi.
Buyurun efendim.
Heh, özür dilerim, kusura bakmayın, içeride bir şey var anlamadım. Yemek mi yapacağız biz?
Evet, yemek yapacaksınız. Jürimiz daha gelmedi mi?
Jüri mi? Ne jürisi ya?
Evet, jüri olması lazım orada. O daha yok mu?
Bilmiyorum vallahi, jüri miri yok. Aynen aynen, kesin Mahmut'tur. Arkadaşlar neyse, şöyle diğer kapılara bakalım isterseniz. Burada bir kapı daha var.
Abi gel gel, ödül var ödül var abi, ödül var. Kapıyı aç lan, kapıyı aç.
Ana, ödül odası diyor. Sakar, ödül odasını açamıyoruz galiba. Gel benimle, burada bir kapı daha var. Arkadaşlar <gasps> dondurucu, çok soğuk burası Sakar. Sakar ben donmaya başladım. Çok soğuk lan burası. Allah, şu kapıdan mı geçeceğiz acaba arkadaşlar? Burada bir kapı var, bu da dışarıya açılıyor. Sakar, aha dondu. Ben dedim size, dondu. Sakar kendine gel, kendine gel. Gel benimle, gel gel gel. Ulan nereye düştük böyle ya? Arkadaşlar jüri müri inşallah gelmiştir. Bir bakalım bakalım şu odaya. Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur. Açıyorum.
Nerede jüri ya? Hani jüri yok, bir şey yok.
Ana, buradaki yazıyı kaldırmışlar Keltoş.
Kim bu ya? Herhalde burada, ben burada şey gördüm. Elmas adam jüri yazıyordu.
Ya Sakar ne elmas adamı ya? Ne işi var elmas adamın burada? Hani jüri nerede ya? Jüri çıksana ortaya.
Ben abi jüriye bakmaya gidiyorum, tamam mı? Burada bekle.
Hanımefendiler jüri yok galiba. Biz eve dönmek istiyoruz. Gidiyoruz biz.
Maalesef buradan gidemezsiniz. Hatta arkanızdaki kapı da iptal olmuştur.
Anam kapıyı da kapatmışlar. Keltoş kaldık la burada. Vallahi hepinizi tararım. Alayınızı öldürürüm yemin ediyorum bak.
Abi Mahmut geldi.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Mahmut geldi.
Hii. Mahmut senin ne işin var lan burada?
Ana merhaba, ben Jüri.
Jüri mi? Ya biliyordum Mahmut olduğunu ya. Mahmut ne yapacağız biz burada ya? Kapıyı da üstümüze anam bu da kapandı.
Allah ne oluyor burada ya? Mahmut anlat, ne yapacağız?
Ana bugün yemek yarışması yapacağınız.
Yemek yarışması mı? Sakar yemek yapmayı bilmiyor ya. Yumurta kırmayı bile bilmiyor.
Yiyorum, şaka yaptım sana be. Yapacağız Mahmut.
Ana tamamdır, anlatıyorum. Bugün siz hep beraber pasta yapacağınız. En güzel pasta yapan kazanacak.
Pasta mı yapacağız? Ben o zaman burada çalışıyorum. Dur şura şura şura.
Tamamdır sen de.
Ben burada çalışıyorum. Arkadaşlar bugün MasterChef gibi bir şey yapıyoruz galiba.
Eşya alıyorum eşya.
Pasta yapmamızı söyledi Mahmut. İzleyin en iyi pastayı ben... Ama eşyalar almış.
<laughs>
Ben de alayım kendime biraz. Süt alayım biraz da. Şeker de alayım. Bu neymiş? Yumurta da alalım. Tamam. Sakar git öbür masada çalış ya. Burası benim.
Ya başka abi bir şey diyeceğim. Dur biz içecek nasıl yapacağız? İçecek eşyaları koymamışlar.
Ana içecek yapamayacağız galiba. Galiba sadece pasta yapacağız. Mahmut sadece pasta mı yapacağız bugün?
Ana he, yapacak bir şey yok. İçecek de koysunlar dedim, koymamışlar.
<laughs> Tabii ki öyle şeyler olur. Tamam hadi pasta yapımına başlayalım o zaman.
Nasıl yapılıyordu lan pasta, ben unuttum.
Pasta nasıl yapılıyordu harbiden ya? Ana şunları şöyle koysam.
Oo, abi ne yaptın bak hele abi, çok güzel.
Şöyle miydi galiba ya, bir bakayım. Ana olmadı.
Bak ne yaptım.
Bu ne Sakar böyle ya? Ne yapmışsın böyle sen? Arkadaşlar tofi diyor, tofi yapmış Sakar.
Bilmiyorum.
Tofi olmayacak ama.
Ha, tofu yapmıyor tabii.
O zaman pastayı nasıl yapacağız?
Böyleydi galiba.
Şöyle yapalım. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Aşağı yumurta, üste süt koyalım.
Dur. Kafanda yumurta mı kırıyoruz lan Mahmut? Dur kafanda yumurta kırayım, belki pasta olur.
Allah Allah, nasıldı bu pasta yapımı ya?
2, 3, 4, 5, 6.
Anne Sakar kafamda yumurta kırma la, yeter tamam la, bir pasta yapacaksın küçük bir şey.
<laughs> Kafasına yumurta mı atıyor bunun? <laughs> Sakar pasta yapmaya çalış.
Abi. Ya abi ben pastayı yumurtayı kafasına attım, 14'te olmadı.
Arkadaşlar ben bile unuttum. Aha buldum pasta yapımını. 3 tane süt, 2 tane şeker, aşağıya da wheat. Tamamdır. Şöyle 3 tane süt lazımmış. Bunları da koyalım.
He.
Bir tane yumurta, 2 tane de şeker.
He.
İşte pasta.
He.
Yaptım vallahi yaptım.
Tamam. Vallahi ben de kopya çektim, tamamdır. Ben de yaptım za. Benim pastam bitti.
Benimki de bitti. Mahmut en güzel pastanın hangisi olduğunu nasıl anlayacaksın?
Ana ikisi de aynı olmuş. Sakar kopya çekmiş.
Bence de Sakar kopya çekti. Niye kopya çekiyorsun lan? Niye kopya çekiyorsun lan?
Yapmayı bilmiyorum, yapmayı bilmiyorum. Ne yapayım ya? İçecek yapak diyeceğim. İçecek yapacak malzeme yok.
Belki vardır Sakar. Bir şey diyeceğim, ben şu soğuk hava deposuna bakıp geleyim mi?
Ana git bak gel.
Tamam ben gidiyorum oraya. Arkadaşlar soğuk hava deposuna gitmeden önce sizler de hala videomuzu beğenmediyseniz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hatta Sakar git bak bakayım orada içecek yapacak eşya var mı? Arkadaşlar eğlence kanalımızda da yeni bir tane video geldi.
Geliyorum abi.
Alperen Sağlam kanalından izleyebilirsiniz. Yeni almış olduğumuz villanın videosunu çektik arkadaşlar. Açıklama kısmına ve videonun sonundaki iki tane videoya, yani ekrandaki videolara koydum arkadaşlar. Oradan da mutlaka eğlence videomuzu izleyin.
Abi.
Eğlence kanalımıza da abone olun. 100.000 olacağız. Plaket vereceklermiş. Aha.
Abi Ha, bir şey diyeceğim.
He.
Ben içeri gireceğim ya. Donarsan beni çıkart ha.
Tamam tamam, bir şey olmaz sana, hadi Sakar ya. Allah Allah.
Tamam hadi.
Şuraya oturayım ben de. Nasıl bir yere düştük arkadaşlar. Sırf şuradaki ödül odasını merak ediyorum. Yemin ederim ya. Kadınlara bak, çalışıyor. Şu laptoplar çok hoşuma gitti. Creeper'ın kafasına benziyor. Nerede kaldı bu Sakar? Ana dondu mu acaba la? Açalım bakalım şurayı. Burasıydı galiba. Girelim şöyle. Keltoş. Keltoş burada yok. Anam. Donmuş la bu. Sakar. Hava çok soğuk oldu. Şunun kafasına bir yumurta atayım bakayım arkadaşlar. Keltoş. Heh, kendine gel, kendine gel, donmuşsun, yürü. Sesi de gelmiyor arkadaşlar. Sesi de donmuş bunun. <laughs> Gel gel, ısın birazcık, gel.
Abicim abicim.
Ne oldu?
Ha, burada sadece et var abi. Başka hiçbir şey yok.
O zaman et pişireceğiz Sakar, yürü. Arkadaşlar en iyi eti sizce kim pişirecek? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mahmut.
Bir de Mahmut bir şey diyeceğim sana. Ha, sadece et var. Et mi pişirttireceksin? Sen bizi kullanıyor mu lan?
Anne kullanıyorum sizi. Sizi burada çalıştıracağım. Daha sonra göndereceğim.
Bizi gönderecek mi Mahmut? Ben seni burada var ya Mahmut, paramparça edeceğim. İyi izle şimdi. Şunu bir yapalım. Ana bunlar ne la?
İlk çıktı.
Ana hepsini mi pişireceğiz?
Herhalde bilmiyorum, bunlardan çıktı.
Tamam, hemen fırınımızı açalım arkadaşlar. Bir tane tavuk koyalım, bir tane et koyalım, bir tane balık koyalım, bir tane de koyun eti koyalım.
Allah.
Bu nasıl çalışacak ya?
Çalışıyor lan bu. Ben bunu çalıştırmayı bilmiyorum.
Aa, kömür lazım galiba. Mahmut kömür var mı?
Anne bilmiyorum, gidin bakın.
Sakar yürü git bak şu kömürlere ya. Bu nasıl yarışma arkadaşlar böyle?
Ha. Geliyorum abi, geliyorum. Hemen bakacağım.
Şuradaki dolaba falan bakayım, burada da yok. Şu pastayı dondursam ne olur acaba? Start diyelim şöyle. Aa, çalışmıyor.
Oha abi.
Şunlar niye çalışmıyor? Ha, çalışıyormuş. Şöyle açalım.
Abi.
Efendim Sakar.
Şeyden aldım. Şurada çalışan kızlar var ya.
Onlar kömür mü veriyor Sakar?
Onlardan aldım ha.
<laughs> Arkadaşlar gitmiş kadınlardan kömür almış ya. Neyse fırına koyalım bakalım çalışacak mı? Aha, olmuyor. Vallahi bozuk bu fırın.
Ya bu nasıl fırın ya? Ben kafasına vururum. Kafana fırlatırım ha buna bak Mahmut ha.
Şöyle arkadaşlar eşyaları. Aha çalışıyor benimki. <gasps> Çalışıyor, bir tane koyacakmışız altına galiba.
Çalışıyor mu?
Vallahi çalışıyor, eti pişiriyorum ben şu anda. Aa, böyle yapınca çalışmıyor. Tek tek pişireceğim.
Ama ben koyamıyorum. Niye?
Bir tane koyacaksın sadece. Bak şimdi izle. Bu fırına geliyorum, bir tane koyuyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tane kömür gibi bir şey deniyorum böyle. Bakayım oldu mu?
Allah Allah.
Vallahi benim fırın çalıştı. Aha da pişirdim. Ben kazandım.
Başka fırın yok mu?
Arkadaşlar ben kazandım. Mahmut işte etin de burada.
Anne dur la, Sakar da yapsın.
Yapamıyor işte Mahmut, daha fırını çalıştırmasını bilmiyor. Ben kazandım. Şifreyi söyle ne olursun.
Of ya, baydoktor kazandı, ben gidiyorum ya, Allah Allah.
Ben gideceğim ödül odasına. Mahmut odanın şifresi neydi?
Anne bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Kim biliyor la burada?
Anne ben de bilmiyorum.
Ya vallahi Mahmut çıldırtacaksın beni ya. Arkadaşlar bizim o kapıdan girmemiz lazım. Şuradaki kadınlarla konuşacağım. Çekil şuraya, çekil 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 çekil.
Şifreni.
Hanımefendiler şifre ne ya, söylesenize artık.
Söylüyorum beyefendi şimdi.
Evet dinliyorum sizi.
Şifremiz 2705.
2705, teşekkür ederim. Hemen gidelim arkadaşlar ödül odasına. <gasps> Keltoş da gelmiş. 2705. Lan ya içeride kaldı. 2705. Ana bu ne la böyle? Oha, Instagram'ım benim. <gasps> Eğlence videosu. Bahsettiğim videoyu koymuşlar buraya. Oha, 72.000 abone olmuş Sakar.
Bunlar bizi nereden tanıyor?
Bilmiyorum Sakar. Burada 1 2 3 4 diye ben birinci oldum arkadaşlar. Açıyorum.
Allah paralara bak. Şunları hemen al şöyle. Allah.
Elmaslara bak. Bana elmas geldi.
Elmas de Sakar, sen buradaki paraları görmen lazım. Zengin oldum oğlum. Arkadaşlar çıkan paraya bakın. Ay konuşamadım. Burada ne var? Aha ruby var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şunda ne vardı? Tamam bunu böyle al. Allah. Kapıyı aç Sakar. Keltoş kapıyı aç. Şifreyi yaz şu kapıya. 2705. Aha Allah. Lan ben kaldım, kapıyı aç. Bayağı ağırmış bu. Arkadaşlar bugün buradan bunu kazandım. Allah ağırlığa bak. Ölüyorum.
Abi kapı yok.
Kapı mı yok? Nasıl kapı yok lan? Ödül odası bulduk biz burada. Arkadaşlar.
Giriş kapısı yok.
Ana kapı yoktu la, doğru. Kızlar biz nasıl çıkacağız buradan?
Buzlu yerden çıkacaksınız.
Buzlu yerden mi?
Evet, orada bir tane demir kapı var.
Nasıl ya? Vallahi sıkarım ha.
Sakar yürü yürü, boş ver, kızların suçu yok. Allah arkadaşlar buradan da kurtulduk mu? Paraları da alıp feribota bindikten sonra tatile gideceğiz.
Hadi gidelim.
<laughs> Yemek yapmanın bu kadar faydası olduğunu bilseydim daha önce yapardım ya.
Dın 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 dın. Aha burada demir kapı var, gel abi.
Aha kapı da var. Nasıl çıkacağız oradan? Kır kapıyı, kır kır kır.
Kırılmıyor lan bu, bekle. Kafa atacağım.
Aferin lan Sakar. Kapıyla birlikte duvarı da kırdı arkadaşlar. Oha, oha, o ne öyle? Allah Allah.
Uçak var. Uçağımız oldu, uçağımız, uçağımız.
Helikopter bile var. Bu sandığı nasıl götüreceğim ben? Binin bakalım bir. Aha kucağımda götürebiliyorum. Sakar. Sen ona mı gidiyorsun? Tamam ben de bununla gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, havalanıyoruz. Keltoş uçtu gitti vallahi arkadaşlar. Biz de uçuyoruz. Hadi bakayım işte bu. Helikopterin gücü adına. Keltoş nereye gitmiş? Sakar.
Geliyor.
Arkadaşlar Sakar bebek gözükmüyor. Havada duruyorum. Aha gördüm vallahi.
Geliyor.
Yürü yürü, takip et beni. Allah. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Hop. Hayır, helikopter hata yaptı. Şunu şöyle bırakayım. Ben şimdi burada mı kaldım ya? Helikopterim nerede? Şuna bakın. Nerede bu Sakar? Gözükmüyor ki. Aha gördüm onu da. Arkadaşlar Allah, sandığı kapayım, hemen Sakar'ın yanına gideyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar mutlaka beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.